Dünya Göz Xəstəxanasındayıq. Söhbət buynuz qişasında olan problem və onun köçürülməsindən gedir. Buynuz qişasının köçürülməsi çox az olaraq həkimlər tərəfindən reallaşdırıla bilər və bu həm də Azərbaycanda Dünya Göz Xəstəxanasında mümkün olan bir amildir. Ətraflı cərrah, oftalmoloq, dosent Çağrı İlhan bəylə söhbət eləyəcəyik.
Halk arasında göz nakli olarak bilinen ve ifade edilen durum aslında boynuz qişa naklini ifade etmek. Gözü bugün itibariyle bir bütün olarak değiştirmek mümkün değil. Görmesini kaybeden, halk arasında hatta bazı hekimler tarafından kalıcı bir şekilde görmesinin kaybedildiğini, kör olduğunu ifade edilen pasiyentlere bir ışık olma şansı sunmuş oluyoruz. Pasiyenti detaylı bir değerlendirmeden geçiriyoruz. Problemin tekçe boynuz qişadan ibaret olduğuna kani olduktan, gözün diğer yapılarının sağlıklı olduğuna kani olduktan sonra artık hastamız için boynuz qişa naklini planlıyoruz. Bu e, işlem az sayıda hekim ve az sayıda merkez tarafından yapılmakta. Biz Dünya Göz Bakü Hastanesi olarak da bu merkezlerden bir tanesiyiz. Bizim Dünya Göz Bakü Hastanemiz Sıhhiye Nazırlığı tarafından boynuz qişa naklinin yapılabileceği bir merkez olarak yetkilendirilmiş durumda. Biz boynuz qişaları Amerika'dan, e, Amerikan Göz Bankacıları Birliği tarafından yetkilendirilmiş bir merkezden siparişle e, yurdumuza getirmekteyiz. İki gözü görmeyen, iki kolunda iki kişinin desteğiyle yürüyen bir pasiyentin e, günlük hayatta kendi işini yapabilecek aşamaya gelmesi gerçekten görme anlamında çok büyük bir ilerleme.
Sağlam gözlə dünyaya baxmaq üçün Dünya Göz Xəstəxanasına gəlin, sağlamlığınıza qovuşun.